Herkese merhabalar canım ekip ve sayfasında beni bir yerlerde görüp aa bu video sanki faydalı, gireyim de bu kızın videosuna bakayım, sanki faydalı içerikler üretiyor diye düşünüp videoma gelen kişiler aman sakın gitmeyin, hepiniz hoş geldiniz. İsmim Mukaddes, İnönü Üniversitesi Tıp Fakültesi dördüncü sınıf öğrencisiyim. Kanalımda eğitim, motivasyon, kişisel gelişim, kitaplar, vlog böyle içerik üretmeye çalışıyorum. Instagram adresimi hemen buralarda bir yere koyayım. Instagram'dan bana mesaj gelmişti. İşte abla Ramazan'da nasıl çalıştın ya, sizin sınavınız Ramazan'a denk gelmemiş miydi diye. Aa dedim evet. Bu çok güzel bir içerik. Ben niye bu konu hakkında insanlara faydalı olmuyorum diye düşündüm.
Öyle bir içimden geldi.
Dedim ki bir video çekeyim.
Aslında bu yoktu.
Aslında bu yoktu. Sağ olsunlar böyle faydalı içerik
Bu yoktu. Anasını satayım, içimden geldi.
bu konuda bir video çekeyim dedim. Kameranın karşısına geçtim. Şimdi şöyle ki ben dördüncü sınıftayım. Yani iki bin on yedi girişliyim. iki bin on altıda da sınava girdim. Hem iki bin on altıda hem iki bin on yedide bizim zamanımızın L Y S'si, sizin zamanınızın A Y T'si Ramazanlığa denk geldi. Onun için ben Ramazanlıkta hem ders çalışma hem sınava girme konusunda birazcık usta birisi oldum. Bu sebeple de size faydalı olacağını düşündüğüm böyle bir video hazırlayayım dedim. Şimdi de Ramazanlık gelip kapımızı çalmışken böyle nasıl ders çalışacağımızı gelin birlikte birazcık konuşalım. Şimdi şöyle ki bu zamana kadar hepimiz evdeydik e, ya da okuldaydık. Belki bunu pandemi bitince izleyen birkaç kişi olur. Allah'ım inşallah biter de şu pandemi izleyenler olur. Normalde ders çalışırken birçoğumuz yemek yemeyi seviyoruz. Bunu hepimiz biliyoruz. Bir şeyler yemesek bile sürekli bir şeyler içiyoruz. Onun için Ramazanlıkla ders çalışmak insanın bir boşluğa düşmesine sebebiyet veriyor. Bu konuda hepimiz hemfikiriz bence. Bu sebeple de e, Ramazanlıkta ders çalışırken ders çalışmayı bırakanlar, bu bir ayı bir anda çok boş geçirenler olabilecek ve bu çok riskli bir dönem. Yani e, bir yandan hani oruç tutmayı, ve tamamen kişisel tercih de hani oruç tutmayı normalde tutan, tutmak isteyen ama bu dönemden dolayı böyle içinde böyle bir şey olan, kuşkusu olan, ya yapamam mı, acaba ne olur, acaba ne olmaz diye düşünen bir tayfa var. Bir yandan da yani ben herhalde bir şey olmaz diye düşünüyorum, İşte zaten çok yiyip içmiyorum diyen bir tayfa var. Ama bir yandan da şöyle bir durum var ki uyku düzenimiz de değişiyor. Hani sahura kalkıyorsun, yatıyorsun, kalkıyorsun. Uyku düzeninin değiştiği bir tayfa da var. Burada çok dikkat edilmesi gereken şeyler var. Çünkü yani burada uyku düzenini bir anda değiştiren olur. Fazla yiyen olur, az yiyen olur, başka bir şey yapan olur. Onun için bu denge değişirse sizin ders çalışmanız çok etkilenebilir. Çok dikkat etmeniz gerekiyor. Peki ben ne yaptım? Arkadaşlarım ne yapıyordu? Ne tavsiye ediliyor? Gelin bunun hakkında birazcık konuşalım. Şimdi şöyle ki ben normalde de on ikinci sınıfta yaptığım bir hata olarak bunu hep söylemiştim. Gece ders çalışmanın faydası bence çok az demiştim. Bu bilimsel olarak kanıtlanmış demiştim. E, gündüz ders çalışmak çok daha faydalı, daha zinde, daha faydalı, daha rahat hissediyoruz demiştim. on ikinci sınıfta ben bu hatayı yapmıştım. Ben daha çok çalışayım diye genelde gece çalışayım diyordum. Verimim çok azalıyormuş. Mezun dönemde bunu çok güzel dengeyi kurmuştum. Ve ben yemek yemeye bayılıyorum ders çalışırken. Yani bu benim kilo almamın en büyük etkenidir. Böyle Yiyordum, içiyordum. Sonra mezun dönemde Ramazanlık geldi, kapıyı çaldı. Bir anda aç kalmaya başlıyorsunuz. Yani sabahtan akşama kadar. Şöyle diyenler olmuştu. İşte ben gündüz yatacağım, akşamleyin gece çalışacağım. Bu iş böyle ilerlemiyor. Eğer siz normalde, normal akşam geceleyin işte on bir on iki e, rahat yatıp uykunuzu alan bir kişiyseniz kalkıp bir anda gece çalışmaya başlamak kesinlikle ve kesinlikle yanlış bir karar. Böyle kocaman buraya çarpı koyayım. Bunu sakın yapmayın. Vücudunuz uyku fizyolojisi, uyku dengesine göre ortalama yirmi bir veya yirmi dört günde ona alışıyor. Yani o uyku düzenini tanımlıyor daha. Tam olarak alışma da demeyeyimse. Onu daha tanımlamışken zaten Ramazanlık mübarek bir ay sürüyor. Yani ondan sonra üç gün. üç günde bayram. Yani kalkıp bunun için uyku düzeni değiştirmek, sonra sınav geliyor. Zaten sınava şurada ne kadarcık kaldı dediğiniz bir dönemde uyku düzeni değiştirmek çok çok yanlış bir karar. Bunu sakın yapmayın. Ha şöyle biriyseniz, ama ben zaten gececiyim, bu şekilde çalışıyorum diyorsanız yani orucu biraz uykuya tutturursunuz. Geceleyin kalkarsınız, çalışırsınız mis gibi. Bence bu çok güzel bir karar olur. Biliyorum ki birçok kişi gece yani uyuyor. E, yorumlar kısmında gececi misiniz, gündüzcü müsünüz diye de ekstra belirtebilirsiniz tabii. Öncelikle uyku düzeninizin bu şekilde olması gerekiyor. Uyku düzeni konusunda anlaştıysak gelelim bu sefer ne yememiz gerektiğine. Yani ne yemeliyiz, ne yememeliyiz? Ben nasıl tok duruyordum? Şimdi ben çok abur cubur da yiyordum o dönemde aslında. Normalde bizim tok tutan besinler karbonhidrat ve yağ değil, öncelikle protein, vitamin ağırlıklı besinler. Çünkü midenizin doldurma oranına göre bu işliyor. Mideniz ne kadar çabuk çok doluysa onu yavaş yavaş sindirsin. Yani siz kalkıp böyle bir büyük et dürüm yedikten sonra mı, şu kadarcık yedikten sonra mı daha rahat, daha tok hissediyorsunuz? Bir büyük hissediyorsunuz, onu sindirmeniz daha uzun sürüyor değil mi? Bu midenizin doluluk oranıyla alakalı. Eğer sahurda bol yumurta, yulaf tarzı böyle tok tutabilecek tarzda besinler tüketirseniz, bol yeşillik, bol sebze tarzı besinler tüketirseniz, sizi çabuk acıktıracak besinlerin azaltırsanız, çok yağlı besinler yemezseniz, çok yağlı besinler yerseniz bu sefer çok susarsınız. Bu dengeyi eğer kurarsanız çabuk acıkmazsınız. Bu bayağı tokluk sürenizi uzun bir şekilde götürür. Ben normalde Ramazan'a kadar böyle Allah ne verdiyse yiyip içiyordum. Sabah kahvaltıda yağlı yağlı tost falan yiyordum. Ama bu gün içinde bir sürü çay içiyordum, bir sürü kahve, bir sürü su falan derken bunu ben dengede tutabiliyordum. Ama sahurda bunu yapmamaya başladım. Sahurda güzel bir tam yumurtamı alıyordum. Ya da daha tok tutabilecek tarzda işte yumurtanın yanına böyle ekstra besinler falan koyuyordum. Bol yeşillik, sebze vesaire tüketiyordum. Ya da böyle e, annem şey yapıyordu sahurda. Sebze meyve hışirik diyoruz burada. Kurutulmuş sebzelerden falan e, işte domates, biber falan ondan böyle bir şeyler yapıyordu. Onu normalde çok sevmem ama sahurda yiyordum ondan tok tutuyor diye beni. Bu şekilde beslenmeye çalışıyordum. Böylelikle midemi tam olarak dolduruyordum. Ve çay tüketiyordum. Yani çay benim susuzluğumu alıyordu. O suyumu, çayımı çok fazla böyle lık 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 su içip o iyice susuz, böyle sizin susamanıza sebebiyet veriyor. Çayı vesaire hepsini dengede tutuyordum, yatıyordum.
İftara saatler kala çok acıkıyordum. Ders çalışmayı kesiyordum. Yani iftara üç dört saat varken ortalama üç saat falan varken çalışmayı tamamen bırakıyordum. Hiçbir şekilde çalışmıyordum. Gidip yatıyordum. Hatta bazen uyuyordum. Yani sadece gözümü dinlendirmiyordum. Bazen uyuyordum. Ama onun öncesinde çok güzel çalışıyordum. Bunu nasıl yapıyordum? Sabahtan kalkıp ben kütüphaneye gidiyordum. Şu an belki kütüphaneye gitmiyorsunuz ya da gitme gibi bir alışkanlığınız yok. Gidemiyorsunuz. Evin en serin, beni en susatmayacak odasına gitmeye çalışıyordum. Bu şekilde ya da kütüphane zaten serin oluyordu. Kütüphaneye gidiyordum. Böyle olunca zaten çok rahat bir şekilde ilerliyordu. Düzen kurmuştum. Sabah bu denemeyi çözeceğim, şu kadar çalışacağım, bunu yapacağım. Onları zaten yapma kaygısını düşünce acıkmayı, susamayı da bir yerden sonra unutuyordum. Ve aklıma asla böyle yemek falan getirmemesi için yemek videosu vesaire televizyonda şurada burada izlemiyordum. Böylelikle iki üç gün sonra, ilk iki üç gün birazcık zorluk çekseniz de daha sonra alışıyorsunuz. Bu şekilde bir alışıyordum. Yani anlayacağınız ben yeme içme düzenini oturtuyordum, uyku düzenini oturtuyordum ve bu zaten yapılması gerekiyor herkes tarafından. Bence siz de çok ağır şeyler tüketmemelisiniz. Yani ben uyku düzenimi iyi oturtuyordum, beslenme düzenimi iyi oturtuyordum. Böylelikle denge kurulmuş oluyordu. Peki ne kadar çalışıyordum Ramazanlıkta? Nasıl çalışmalısınız? Ben dediğim gibi sabahtan erken kalkıyordum. sekiz gibi, yedi buçuk gibi vesaire. Belli bir deneme çözmem gerekiyordu. O denememi çözüyordum. Çalışmam gerekeni çalışıyordum. Sonra tekrar bir deneme ritüelim vardı. Böyle olunca yaklaşık böyle üç buçuk dört gibi pilim tükeniyordu. Sonra kalkıp eve geldim falan derken o üç dört saat pek çalışmıyordum. Yatıyordum bir güzel. İftardan sonra sahura kadar, iftarla çay arasında da çalışmıyordum aslında. Yani anlayacağınız saat dokuz gibi, dokuz gibi kalkıyordum. Böyle on ikiye kadar, bir on ikiye kadar ortalama evet çalışıyordum. Sonra sahura kalkıyordum, yatıyordum. Yani bir akşam gece altı saat kadar bir uyku oluyordu. Bir de iftardan önce uyku oluyordu. yedi yedi buçuk saate tamamlanıyordu. Bu benim için yeterli bir uyku oluyordu. Ve bu düzeni yaparken, kurarken de sürekli kendim işte bu zaten kısa bir süre, zaten geçecek. Tamam Mukaddes, sürekli yemek düşünmüyorum. Mukaddes sen açın teki misin falan diye kendimi rahatlıkla motive edebiliyordum. Ve dediğim gibi birkaç gün sonra zaten alışıyorsunuz buna. Yani vücudunuz bence çok rahat dengede duruyor. Bir sıkıntı çekilmiyor. Bu şekilde eğer siz de oturtursanız yaşam biçiminizi birkaç gün içinde eğer <laughs> yılmazsanız rahatlıkla atlatabilirsiniz. Bir diğer soru da deneme sınavlarına gireceğiz abla. Biz işte o gün oruç tutalım mı, oruç tutmamalı mıyız? Yani bu tamamen size kalmış bir şey. Yani kişisel tercihiniz. İstiyorsanız tutun, istiyorsanız tutmayın. Yani sonuçta Allah'la sizin aranızda. Yani buna ben karışacak değilim tabii ki. Ama ben L Y S zamanı tutmuş muydun diye bir soru gelmişti. Sizin döneminizde işte Ramazan'a denk gelmişti diye. Ben tuttum. iki bin on altıda da tuttum. iki bin on yedide de tuttum. iki bin on altıda yani e, gece yine çok her zamanki beslendiğim gibi beslendim. Yanıma su matematikte almamıştım ama yanlış hatırlamıyorsam fende almıştım. Hani bir aksilik olursa kötü hissedersem bozarım e, falan diye böyle bir düşünmüştüm. Ama çok şükür öyle bir şeye de gerek kalmadı. Matematikte e, zaten hani e, sınav gelsin çözsün yapayım böyle modunda olduğum için hemen oturuyordum, sınavı böyle çözmeye başladım. Gayet de yapıyordum ve onun öncesi Ramazan'da sürekli bir şekilde deneme yaptığım için hani o gün aç olmak ekstra bir durum değildi. Benim için gayet rahattı. Fende fizik, kimya, biyoloji otuzar soru vardı. Fizikte Yani böyle çok başım dönmeye başlamıştı. Fizikte böyle kendimi tuhaf hissediyordum. E, kimya başlayacağım zaman dedim ki Mukaddes eğer kötü olursan hani boz artık, yapabileceğimiz bir şey yok. Yani elden gitmesin sonuçta yani bu ileriki şeyin, hayatın, yaşamın. Sonra baktım kimya çok güzel ilerliyor. Full yap. Zaten kimyada bir tane hatam vardı. Full yapabilecek düzeydeyim. Kimyada unuttum ben onu. Gayet güzel çözdüm. Biyoloji geldi. Biyolojiyi de çözdüm. Çıktığımda tek yapmak istediğim şey iftar açtıktan sonra cips partisi yapmaktı. Ee, A V M'ye yakındı girdiğim yer. Çıktım, annemin eli ayağı titriyor böyle, ne yaptın nasıldı falan diye. Anneme ben cevap vermeden şey diyorum, hadi gidelim de cips falan alalım iftardan sonra yerim falan diyordum. Böyle kendimi çok rahat hissetmiştim. Onun öncesinde çok fazla deneme çözmenin verdiği bir şeyle ve yani o günü çok özel benimsememekle, stres yapmamak için ben zaten sınav günü çok özel benimsemiyordum. Bu benim bir motivasyon kaynağım olmuştu. Böyle bir ekstra günmüş gibi belirtmemekle, önden öncesindeki günler nasılsa bugün de öyle, sanki iki saat aç kalmakla ölmem gibi bir düşünceyle çok rahat bir şekilde gidip hiçbir şey hissetmeden sınavımı yapıp çıkmıştım. Bunu siz kesin yapmalısınız, boş verin, orucunuzu tutun demiyorum. Ay tutmayın sakın sınava gireceksiniz de demiyorum. Ben bunu yaptım, bunu söylüyorum. Benim Ramazan'da çalışma biçimim böyleydi. Size vereceğim tavsiyeler de bunu bunu yapmalısınız dediğim şeyler bunlar. Umarım faydalı olmuştur. Eklemek istediklerim, unuttuklarım varsa edit yaparken mutlaka altta böyle yazmış olurum. Ee, oradan okursunuz zaten, görürsünüz. Sizin de eklemek istedikleriniz ve tavsiyeleriniz varsa yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Söyleyeceklerim bu kadar. Görüşmek üzere, iyilikle kalın.